Hadi oğlum ayaklarıyla. Peşine ayak. Bak. Baha mı lan bu? Baha kol peşine ayak. Kol vur ayak. Oğlum. Oğlum. Vur vur hemen. Eli salla ayak vur peşine. Aferin. Çok güzel. Çok güzel oğlum.
Enis Baha Orhan. Enis Baha Orhan.
Hocam puan ver.
Hüseyin Önder. Hüseyin Önder.
Oğlum el peşine ayak vur. Elin peşine ayak vur.
Hüseyin Önder.
Oğlum. Daha. El yaptın mı hemen ayak yap. Oğlum elin peşine el. El sonra ayak. Lan oğlum. Çocuğum. El ayak yap hemen. Tak tak. Göster. Göster yap. Göster yap. Yapsana oğlum ayağı. Gel.